Siz de bir denizci olabilirsiniz. Bir gemi kaptanı olabilirsiniz. Bir gemi çarkçıbaşısı olabilirsiniz. Dünyayı dolaşıp vizyonunuzu yenileyebilirsiniz. Yepyeni diyarlarda deneyim ve tecrübe kazanmış olursunuz. Yepyeni coğrafya, coğrafyalarda yepyeni insanlarla bütünleşmiş olursunuz. Ve dolayısıyla bir alana haps olmamış olursunuz. Özgürlük, özgürlüğünüzü bulmak ve yaşamak açısından denizcilik bu anlamda biliyorsunuz sınırsız bir meslek kolu. O özgürlüğü, o güzelliği yaşamanızı tavsiye ediyorum. Lise mezunu gençlerimizin bundan sonraki hayatlarını, gerek kariyerlerini, gerekse iş arayışlarını planlayabilmek için Ekol'ün iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ekol Denizciliğin web sayfasına girmenizi, sosyal medyada paylaş, paylaşılan paylaşımlarını takip etmenizi istiyorum.